Uçtum ateş üstüne, dağlansın.
Etkinliklerde biz yani şu an isimlerini bilmesek ama bunun kahramanları var, bunun emekçileri var, mücadelesini veren arkadaşlarımız var. Kadın komisyonumuz da onlardan bir tanesi. Bu arada sürekli çağrımızı yapıyoruz. Hem gençlik komisyonumuzu oluşturmak konusunda hem de eylem ve etkinliklerimize katılım konusunda. Ben şimdi kadın kollarımızı takdim edeceğim. Kendi emeklerine şimdiden çok çok teşekkür ediyoruz. Çünkü çok emek verdiler. Sayın Kibriye Gazi, Sayın Güler Fındık, Sayın Elif Doğan, Sayın Aynur Yüksel, Sayın Gülperi Yeşilırmak, Sayın Sebat Gerçek hanımefendiler. Kendilerine katkılarından dolayı teşekkür ediyoruz. Sevgili dostlar, Sebat Hanım şu an aramızda değil, rahatsızlığından dolayı. Evet, Hediye Yıldırım yine aramızda değil. Kendilerine yine teşekkür ediyoruz. Sevgili dostlar, derneğimizi temsilen, kadın kollarını temsilen Sayın Kibriye Gazi bir sunum konuşması yapacak. Kendisine şimdiden teşekkür ediyorum.
Sevgili konuklar, hepinizi Tanyeri Nahiyesi Kültür ve Yardımlaşma Derneği Kadın Komisyonu adına 8 Mart Emekçi Kadınlar Günü etkinliğimize katılmanızdan dolayı teşekkür ediyor, saygılar sunuyoruz. Hepinize hoş geldiniz diyoruz. Doğumdan ölüme kadar hayatın her anında varlığını hissettiğimiz, bizi biz yapan, Cumhuriyet ile kazanılmış çağdaş haklar ve özgürlüklerle birlikte yaşamın her alanında başarıyla yer almış, dünyada kadınların eşitlik, kalkınma ve daha huzurlu yaşam özlemleriyle kadınlarımızın bu anlamlı günü yürekten kutluyorum.
Evet, biraz sessiz olursak biraz daha iyi anlaşılır. Sevgili konuklar, biz etkinliklerimizde, ziyaretlerimizde sizlerin bizlere kattığı güç ve destekle bu çalışmalarımızı yapıyoruz. Sizlerden ricamız bu çalışmalarımızda bizleri yalnız bırakmamanız, Kadın komisyonumuza, gençlik komisyonumuza destek vermenizdir. Sevgili dostlarımız, biz faaliyetlerimiz içerisinde sizleri temsilen hastalarımıza ziyaretlerine, başsağlıklarına, derneğimizde yöresel yemekler yaparak sizlerle buluşmaya, yine yöresel yemeklerimizle eğitimli insanlarımızla ulaşıp birlikte olmaya, yerel ve ulusal eylem ve etkinliklere aktif katılarak sizleri temsil etmeye çalışıyoruz. Bilmem duyuluyor mu? Yukarıda ifade etmeye çalıştığım gibi bu çalışmaları sizlerden aldığımız güç ve katkı ile yapıyoruz. Bundan sonra da katılmanız ve desteklerinizi bekliyor. Hepimiz 8 Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günümüz kutlu olsun.
Ve çok küçük bir dünyadan gelmişler gibi ufacık ve kısacıklardı. Ve pırıltılar vardı hasta kırık boynuzlarında ve ayakları altında akan toprak, toprak ve topraktı. Gece aydınlık ve sıcak ve kanılarda tahta yataklarında koyu mavi humbaralar çırılçıplaktı. Ve kadınlar birbirlerinden gizleyerek bakıyorlardı ayın altında. Geçmiş kafilelerden kalan öküz ve tekerlek ölülerine. Ve kadınlar bizim kadınlarımız. Korkunç ve mübarek elleri, ince, küçük çeneleri, kocaman gözleriyle. Anamız, avradımız, yarimiz ve sanki hiç yaşanmamış gibi ölen ve soframızdaki yeri öküzümüzden sonra gelen ve dağlara kaçırıp uğrunda hapis yattığımız ve ekinde, tütünde, odunda ve pazardaki ve kara sabana koşulan ve ağıllarda ışıltısında yere saplı bıçakların oynak, ağır kalçaları ve zilleriyle bizim olan kadınlar. Sevgili dostlar,
Tut bile bağlıdır canım canana, canım canana, ayrılamam ben o gül yüzlü yardan.
Sus gülü bağlıdır canım canana, canım canana, ayrılamam ben o gül yüzlü yardan. Akarsu ateşim yanar tüterse, yanar tüterse, aşkın gülü yüreğimde biterse. Ayırsın feleğin gücü yeterse, gücü yeterse, ayrılamam ben o gül yüzlü yardan. Ayırsın feleğin gücü yeterse, gücü yeterse, ayrılamam ben o gül yüzlü yardan. Ayrılamam ben o gül yüzlü yardan. Ayrılamam ben o gül yüzlü yardan. Dost. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Efendim bir türkü daha okuyabilir miyim? Sonra halaylarımıza geçelim değil mi? Ben böyle güzellikleri görmüşüm, bulmuşum, türkü okumaz mıyım? Duydum dost yaralanmış, yine gönlüm hoş değil. Duydum dost yaralanmış, yine gönlüm hoş değil. Her yanı parelense, her yanı parelense, yine gönlüm hoş değil. Her yanı parelense, her yanı parelense,
Yine gönlüm hoş değil.
Teşekkür ediyorum. Haydi bakalım. Akar suyum yansam da, kül olup savrulsam da. Akar suyum yansam da, kül olup savrulsam da.
Bazı bazı gülsem de yine gönlüm hoş değil.
Kurban olurum. Bazı Bazı gülsem de, bazı bazı gülsem de, yine gönlüm hoş değil. Çok teşekkür ederim. Haydi şimdi halay zamanı, hiç oturmayalım. Ben bütün halayları halayda görmek istiyorum. Yine Erzincan yörelerinden gidelim mi? Şengenin kavakları, dolar gider akları. Şengenin kavakları, dolar gider akları. Karşıda görünüyor yarimin konakları. Karşıda görünüyor yarimin konakları. Vay lele lele, lele hanım, gel otur benim yarım. Vay lele kanım, lele canım, gel otur benim yarım. Gel, gel. Tercan'da bağlarım, çalar söyle ağlarım. Sensiz yaşamaktansa giderim torpaklarım. Sensiz yaşamaktansa giderim torpaklarım. Vay lele kanım, lele canım, gel otur benim yarım. Vay lele hanım, lele canım, gel otur benim yarım. Kuyudan su çeker geçereyim, kuyudan su çeker geçereyim. Kızı da gelin ederler düğününe. Kızı da gelin ederler düğününe.
Kuyudan su çekerler gülüne, kuyudan su çekerler gülüne, kızına bülbül ederler geçenine, kızına bülbül ederler geçenine. Kar yağar bardan bardan kızlar, kar yağar bardan bardan. Yollar kapandı kardan kızlar, yollar kapandı kardan. Ne var ne gider kızlar, ne var ne gider. Haber gelmedi yardan kızlar, haber gelmedi yardan. Arazise kuzu tello, kebap yanar gözü tello. Arazise kuzu tello, kebap yanar gözü tello. Oynayın göğsüne tello, bir alayım gözü tello. Oynayın göğsüne tello, bir alayım gözü tello. Adam tello, tello can tello, güleme tello, tello can tello. Adam tello, tello can tello, gülüm tello, tello can tello.
Erzincan'ın dağlarına vay lele vay vay, kurban olayım dağlarına vay lele. Erzincan'a Erzincan, can cana kurban. Eller bana, eller bana, ben size hayran. Ay, ay, hey, hey, hey. Harikasınız. Meze mezeden olan, bıyık mezeden olan, eğlenin deliğinde kıza gezeden olan, babam sana kız vermez, tek para kazan olan. Hey, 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 hey. Atlar getirip faytonu boşak, nerede buluşursak orada kavuşak. Atlar getirip faytonu boşak, nerede buluşursak orada kavuşak. Ali Bey, Ali Bey ses ver, Ali Bey, Ali Bey, Ali Bey ses ver, Ali Bey, Ali Bey, Ali Bey ses ver, Ali Bey, Ali Bey, Ali Bey ses ver, Ali Bey. Hay hay. Çimende sürü gazlar, hop gülüm nanay nanay, yanakları beyazlar, şen gülüm nanay nanay. Kaç gündür görmemişim, hop gülüm nanay nanay, yüreğim ona yanır, şen gülüm, şen gülüm, şen gülüm, şen gülüm, şen gülüm nanay nanay. Kaç gündür görmemişim, hop gülüm nanay nanay, yüreğim ona yanır, şen gülüm, şen gülüm, şen gülüm, şen gülüm, şen gülüm nanay nanay. Haydi bakalım ya.
<laughs>